Bir şeyler yapmam lazım. Takım. Takım.
Ben bir ayrı oynayabilir miyim? Gidin ben. Git.
Sen git bıçak falan at ya.
Git lan buradan. Gidin buradan, ben bıçak atayım.
Ayrılsak ölürüz biz.
Ölürüz biz.
Bir bedende bütün.
Bu tarafa bak, bu tarafa.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Geçmişe git oraya.
Arkadaşlar hızlı bir enter almaya çalışacağım ya da öleceğim.
Öldü.
Hemen smoke'larınızı basıyorum buraya. 1, 2, bu da 3 olsun.
Oh, çık çık.
Bir tık öldük sanki.
Düşürdüm düşürdüm. Cypher'ı düşürdüm, gelin.
İt herif seni sen.
Oh, Allah, öyle bir kaçışım var ki.
B'yi düşürdüm, B'yi düşürdüm.
B'yi düşürmem bir şey fark etmez kardeş.
Heaven, B Heaven.
He, Ivan, Ivan. Rampada.
Side side side. Kanka smoke'tan öldüm ya.
Valdo solunda var yukarıda hemen.
Her yerimde var.
Side, Omen side Valdo.
B'ye dön bence. B'ye dön.
Ben smoke arkasıyım, kaldırabilirsen. Çok iyi olur.
Uy. Bir kill'li adamı kaldırdı.
Omen side, Omen side. Diğeri de ip galiba.
Koca yürekli Valdo. Yakayım ipi.
Dön dön, B bomboş. Helal,
Helal Valdo.
Ay oldu.
side'da side'da dön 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 dön. B dön.
Ben buraya bir kuvvet işareti atayım, adam orada sansın. <laughs> Koş koş lan! <laughs> Suratıma kapıyı kapatıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Can 27, ben Spike'ı korumaya gittim.
Allah'ım yarabbim ya.
Geçme.